Ozan, Nihan.
Burada.
Yasemin, arkadaş kontenjanından.
Hoş geldiniz.
Karşılama seremonisi bittiyse şöyle geçelim.
Tabii.
Seninkine bakmakla kalmamış, almış yürümüş.
Ortağıymış.
Yürümek serbest mi diyorsun yani?
Hayır. Kemal yasak bölge. Mayınlı alan.
Ama Nihan havaya uçacaksan da böylesi için uçacaksın ya.
Ya ne oluyoruz?
Kıskandın mı?
Yok artık.
Keşke amcanız sizi geri planda tutarak hata yaptığını daha erken fark etseymiş.
Bir seçim hiçbir zaman söz konusu olmadı. Kemal bizim değerlimiz. Benim de akıl hocam. Onun ışığı hepimize yol gösteriyor.
Asıl siz benim şansımsınız.
El feneri yani.
Aç mısın?
Ben hallederim.
Sizi takdir ettim. Alacağın holdingin tepesine giden en kestirme yolu bulmuşsun.
Etrafınızdaki insanlara bakıp bakıp kendinizi görmekten sıkılmadınız mı? Kırın şu aynalarınızı. Korktuğunuz kadar değilimdir belki.
Cesur ol azıcık. Yap hadi.
Sen Ozan Sezin değilsin. Yap ne yapacaksın?
Bugün herkes yürek yemiş bakıyorum. Ben bunları unutmam ama. Veri tabanına atıyorum.
Teşekkürler.
Siz de mi Zonguldak'ta yaşıyorsunuz?
5 sene öncesine kadar Londra'daydım. Okul bitti, geri döndüm. Dönüş o dönüş. Bir daha da geri gidemedim.
Kalmak için iyi bir sebebiniz olmalı.
Kesinlikle.
Sadece ortaksınız sanıyordum.
O benim ortağım, arkadaşım, yoldaşım. O benim her şeyim. Onun olmadığı yerde artık kendimi yabancı gibi hissediyorum. Ama bu söylediklerimi anlaman için Kemal'i tanıman gerekiyor.
Bu nazik davetiniz için size bir teşekkür hediyesi. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
En sevdiğim erkek oldu.
Sevmediğin model var mı?
Efsane. İçeri götür.
Kalsın hediyemi merak ediyorum.
Yalnız hediye Nihan Hanım'ın. Ev sahibesi olarak.
Şimdi daha çok merak ettim.
Teşekkürler. Çok naziksiniz. Nasıl?
Sen gerçek bir ressamsın.
Bak sen. Yeni mi emin oldun?
O kadar güzel çizmişsin ki. Bak göreceksin, bunu satın almak için sıraya girecek.
Hayır.
Nasıl hayır, var mısın iddiaya?
Bu resmi satın alabilecek bir para yok. Üstelik bu resmin tek bir sahibi var.
Kimmiş o?
Sensin şapşal.
Ciddi misin?
Evimize asana kadar şimdilik sana emanet.
Evimize.
Bize iyi bak, olur mu?
Ölene kadar.
Bu ilk çizimlerinden biri.
Ben de ne zaman fark edeceksiniz diye bekliyordum. İlk çizdiklerinizden de sanırım, öyle değil mi?
Doğru.
Haberim yoktu.
Nihan bir vakıf yararına yıllar önce bağışlamıştı.
Ben de yıllar önce edinmiştim zaten.
Şimdi sırası değil.
O gün bugündür saklıyorum diyorsunuz.
İlkler unutulmaz diye düşündüm. O yüzden ben de kalacağına siz evinize asın istedim.
Bu ne incelik. Sizden beklemezdim doğrusu.
Önyargılarınız beni her zaman sizden bir adım öne çıkartıyor Emir Bey.
Ha gayret. Zamanla dişime göre bir rakip olacaksınız.
Müsaadenizle. Hemen geliyorum.
Ben size eşlik edeyim.
Tek başına lavabonun yolunu bulabilir.
Ya sen bu adamdan etkilenmediğine emin misin?
Saçmalama.
Resmen kıskanıyorsun ya.
Yasemin, bugün halletmem gereken işlerim var diyordun. Oyalanma istersen.
Ha, kibarca kovuyorsun yani.
Yo, benim için burada kalmana gerek yok diyorum.
Öyle olsun.
Yukarıda sağda efendim.
Niye yalan söyledin? Nihan ilk çizimlerini hala saklar.
Sus lütfen.
Neler oluyor Vildan?
Bak, şu davet bitsin söz anlatacağım, tamam?
Yerinizde olsam manzara izlemek istediğimde aynanın karşısına geçerdim.
Eğer bir megaloman olsaydım neden olmasın?
Kendinizi benim gözümden görmediğiniz için öyle düşünüyorsunuz.